Nuri, seninkiler aradı, kusura bakmasın gelemiyor dediler.
Yapma ya.
Ya operasyonu bizim adımıza vekaleten Nuri sürdürsün diyorlar.
Ya arkadaş bilmiyor musun Ali, ben vekaleten kurban bile kesmem, deve hiç kesemem. Gelsinler alsınlar adamlarını arkadaş.
Sen bilin.
Aman efendim hoş geldiniz. Devlet terbiyenize hayranım. Oh, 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 oh. Oh. Ah, şeref verdiniz efendim.
Nuri bırak lagalugayı. Ersoy nerede?
Ebe, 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 ebe.
Ali Baba doğru mu?
Vallahi efendim eğer o farkmıyorsa doğru.
Abi doğru doğru ben gördüm.
O zaman müsaadenizle biz mahalleyi temizleyelim.
Müsaade sizin efendim.
Burası mı?
Burası efendim.
Ne yapıyoruz Memati?
Efendim bence atalım sis bombalarını, çıksınlar.
Usta, bence direkt dalalım.
Hadi bize.
Aman efendim, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Zeki ne çabuk taraf değiştirdin lan hain.
Benim tarafım zaten belli Nuri.
Ümit Bey, hadi setten bekliyorlar. Yeter fotoğraf çektirdiniz.
Ümit Bey kim ya?
Benim.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Memati abi bir fotoğraf çekinelim mi?
Memati abi değil, Gurkan Bey, Gurkan.
Ha, Gurkan Bey.
Ya arkadaş biri beni çimdiklesin de bu rüyadan uyanayım ya. Ama sonra da Füsun kim çimdikledi seni diyor.
Ben yardımcı olayım kardeşim.
Oh!
Nasıl, kendine geldin mi?
Ulan senin ağzını burnunu kırarım. Ya arkadaş hani sen Ersoy Ulubey dedin, derin devlet dedin. Adam davadan vazgeçti.
Ki ben mi öyle bir şey söyledim? Sen çıldırmışsın.
Necati Bey. Ya lütfen bir Polat Alemdar tokadı çakın da bütün Türkiye gibi Orta Doğu Balkanlar Uzak Asya gibi bir titreyip kendimize gelelim. Bu ne ya?
Sen bir gün setimize ziyarete gel. Seni adam gibi döveyim Nuri Bey. Yoksa adetim değil.
Allah kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ya Allah kahretsin kafayı yiyeceğim.
Ya Allah sizden razı olsun. Vallahi bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz ya.
Eyvallah.
Şuna bak.